Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nde görevli bir personel bitkin halde bulduğu Kızıl Akbaba'yı ölmesin diye montuna sardı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nde görevli personelin monta sarılı Akbaba ile çekilen fotoğrafı yürekleri ısıtırken Akbaba tedavi altına alındı. Karatepe Aslantaş Şefliği ekipleri Kadirli ilçesi Yoğunoluk mevkiinde av koruma faaliyetleri sırasında Kızıl Akbaba gördü. Yaralı olduğu düşüncesiyle Akbaba'ya yaklaşan personeller gerekli tedbirleri aldıktan sonra Akbaba'yı yakaladı. Yapılan ilk kontrollerde Akbaba'nın yaralı olmadığını fark eden ekipler Akbaba'yı montuna sararak yaban hayvanı rehabilitasyon ünitesine getirdi. Veteriner hekim İbrahim Alçı tarafından ilk müdahalesi yapılan Akbaba'nın vücudunda yara bulunmazken bitkin düştüğü tespit edildi. Öte yandan Doğa Koruma ve Milli Parklar personelinin monta sarılı Akbaba ile çekilen fotoğrafları yürek ısıtırken tedavi süreci tamamlanan Akbaba'nın doğal yaşam ortamına bırakılacağı öğrenildi.